Ayağımızın altından bir çarşaf ya da uzun bir kemer geçirebiliriz. Dik bir şekilde oturuyoruz. Geçirdikten sonra ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Burada otuz saniye bekliyoruz. Sonra bırakıyoruz ve beş saniye dinleniyoruz. Bunu iki tekrar şeklinde yapıyoruz. Teşekkürler. Ayağımızın altına uzun bir çarşaf ya da uzun bir kemer geçirebiliriz. Ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Çektik, gelebildiği yere kadar. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. Geriyoruz ayağımızı. Sonra yavaşça indiriyoruz ve burada beş saniye dinleniyoruz. Ve bunu bir daha yapıyoruz. İki tekrar şeklinde. Teşekkürler. Yatakta dizlerimizin üzerinde bekliyoruz. Sonra kalçamız ayaklarımızın üzerine gelecek şekilde oturuyoruz. Ve sonra ileri doğru iyice uzanıyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar. Burada kalçalarımızla ayaklarımız hiç birbirinden ayrılmayacak. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. Ve sonra beş saniye kadar dinleniyoruz. Ve bu hareketi iki kere yapıyoruz. Teşekkürler. Öncelikle vücudumuzun dik olduğuna dikkat ediyoruz. Öndeki bacağımızı doksan derecelik açıyla pozisyonluyoruz. Arkadaki bacağımızı da kalçayla aynı hizada olacak şekilde pozisyonluyoruz. Ve kendimizi öne doğru geriyoruz. Burada kalçamızın gerildiğini hissediyoruz. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. Ve beş saniye dinleniyoruz. Bu hareketi iki kez tekrarlıyoruz. Teşekkürler. Duvarın karşısında böyle duruyoruz. Ellerimizi duvara sabitliyoruz. Eğiliyoruz. Ve gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Kollarımızı bükmüyoruz. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. Sonra beş saniye kadar dinleniyoruz. Aynı hareketi bir kere daha tekrarlıyoruz. Teşekkürler. Dik bir pozisyonda oturuyoruz. Elimizi başımızın yan tarafından geçiriyoruz ve gidebildiği son noktaya kadar götürüyoruz ve boynumuzun gerildiğini hissediyoruz. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. beş saniye dinleniyoruz. Bunu diğer tarafa da yapıyoruz. İkişer kere tekrarlıyoruz. Duvarla kapı arasında ellerimizi yerleştiriyoruz. Kendimizi hafif geriye alıyoruz ve kendimizi öne doğru itiyoruz. Burada göğüs kaslarımızın gerildiğini hissediyoruz. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. Sonra beş saniye dinleniyoruz ve bu hareketi iki kere yapıyoruz. Teşekkürler. Hatta dik bir şekilde oturuyoruz. İlk bir elimizi belimize götürüyoruz ve burada tutuyoruz. Diğer elimizi başımızın arkasına alıyoruz ve çekiyoruz gidebildiği yere kadar. Burada otuz saniye kadar bekliyoruz. Sonra beş saniye dinleniyoruz ve bu hareketi iki kez tekrarlıyoruz. Teşekkürler.